Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle astrolojinin derinliklerine inerek Oğlak ve Koç burçlarının ilişkilerindeki dinamikleri detaylıca konuşacağız. Bu iki güçlü karakterin aşk yolculuğu nasıl şekillenir? Hangi zorluklarla karşılaşabilirler ve bu zorlukları nasıl aşabilirler? Gelin birlikte keşfedelim. Öncelikle Oğlak ve Koç burçlarının genel uyumluluğuna bakalım. Astrolojik değerlendirmelere göre bu iki burcun uyum oranı yüzde kırk civarında. Bu düşük oran ilişkilerinin zorluklarla dolu olabileceğine işaret ediyor. Ancak unutmayın, her zorluğun ardında güçlü bir bağ kurma potansiyeli de saklıdır. Koç, enerjik, atılgan ve cesur bir ateş burcuyken, Oğlak daha sakin, planlı ve gerçekçi bir toprak burcudur. Bu farklılık, aralarındaki dinamiği hem çekici hem de zorlu hale getirebilir. Koç'un anlık hareket etme eğilimi, Oğlak'ın daha planlı ve temkinli yapısıyla çatışabilir. Ama belki de asıl çekim burada başlıyor. Çünkü bazen zıt kutuplar birbirini çeker, değil mi? Gezegenlerin etkisine gelirsek, Koç'un yöneticisi Mars, cesur ve savaşçı enerjiyi temsil ederken, Oğlak'ın yöneticisi Satürn, disiplin ve sorumluluğu simgeler. Mars'ın ani çıkışları ve Satürn'ün planlı adımları aralarında zaman zaman çatışmalara neden olabilir. Koç anlık kararlar almayı severken, Oğlak her adımı dikkatlice planlamayı tercih eder. İşte tam bu noktada sabır ve anlayış devreye giriyor. Mars'ın cesaretiyle Satürn'ün disiplini dengelenirse ortaya güçlü bir bağ çıkabilir. Duygusal ve fiziksel çekim açısından aralarındaki enerji oldukça güçlü olabilir. Koç'un hızlı ve tutkulu doğası, Oğlak'ın kontrollü ama derin duygularıyla çarpıcı bir karşılaşma yaratabilir. Ancak bu ikilinin ortak bir ritim bulması gerekir. Koç hızlı bir şekilde ilerlemek isteyebilirken, Oğlak duygusal anlamda biraz daha zamana ihtiyaç duyabilir. İşte bu noktada sabır her şeyin anahtarı olabilir. Çünkü bu iki burç doğru iletişim kurduklarında birbirlerine hem tutkuyu hem de güveni sunabilirler. İlişkiye başlamadan önce küçük astrolojik uyarılara kulak vermekte fayda var. İlk buluşmada Koç'un enerjik ve cesur tavrı Oğlak'ın ilgisini çekebilir. Ama Oğlak'ın daha planlı ve temkinli hali Koç için biraz sıkıcı gelebilir. Bir koç, "Haydi hemen yeni bir maceraya atılalım" diyebilirken, Oğlak o macerayı en ince detayına kadar planlamayı tercih edecektir. Bu farklılık ilk adımda küçük pürüzler yaratabilir. Ancak birbirinin enerjisini doğru anlamaya çalışan bir çift bu pürüzleri kolaylıkla aşabilir. Karakter uyumu konusu da oldukça dikkat çekici. Koç'un sabırsız ve atılgan yapısı, Oğlak'ın daha disiplinli ve planlı karakteriyle çelişebilir. Koç, kararlarını hızla alır ve hemen harekete geçmek isterken, Oğlak derinlemesine düşünmeyi ve analiz yapmayı tercih eder. İşte bu noktada karşılıklı anlayış büyük önem taşır.
Koç biraz daha beklemeyi öğrenmeli, Oğlak ise spontane kararlara açık olmalıdır. Çünkü her iki tarafta birbirinin bakış açısını anlamaya çalışırsa, ilişki daha sağlam bir temel üzerine inşa edilebilir. İlişkinin başında duygusal güven ve sadakat konusu ön planda olur. Oğlak, güven ve sadakat arayışındayken, Koç'un özgür ve maceracı ruhu bazen soru işaretleri yaratabilir. Koç'un Oğlak'a karşı daha şeffaf ve açık olması, Oğlak'ın da Koç'un bağımsızlık ihtiyacına saygı duyması gerekir. Çünkü güven eksikliği ilişkinin temellerini sarsabilir. Koç, ne kadar cesur olursa olsun, bir noktada Oğlak'ın sakin limanına sığınmak isteyebilir. Oğlak da bazen Koç'un spontane ruhuyla hayatın tadını çıkarmayı öğrenebilir. İletişim konusu ise bu ilişkinin anahtarı. Koç hızlı ve doğrudan iletişim kurarken, Oğlak daha düşünceli ve stratejik davranır. Bu durum yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bir tartışma sırasında Koç hemen çözüm isterken, Oğlak sorunu önce sindirmeyi tercih edebilir. Bu nedenle her iki tarafın da birbirine zaman tanıması ve düşüncelerini sakinlikle ifade etmesi büyük önem taşır. İlerleyen dönemlerde güven problemleri ve kıskançlık gibi sorunlar da baş gösterebilir. Oğlak, sevdiğini sahiplenmek isterken, Koç ise özgürlüğüne düşkündür. Bu durum kıskançlık krizlerine yol açabilir. Özellikle Koç'un sosyal çevresi ve aktif hayatı Oğlak'ı rahatsız edebilir. Bu noktada Koç'un partnerine güven vermesi ve Oğlak'ın da biraz daha rahat davranması ilişkinin dengesini koruyacaktır. Fiziksel çekim açısından ise aralarında büyük bir tutku vardır. Koç'un anlık tutkusu ile Oğlak'ın derin ve anlamlı yaklaşımı cinsel yaşamlarını özel kılabilir. Ancak bu alanda da dengeli bir tempo oluşturmak önemlidir. Koç, hızla ilerlemek isterken Oğlak daha derin bağlar kurmak isteyebilir. Bu farklılık doğru iletişimle aşılabilir ve her iki taraf için tatmin edici bir deneyim yaratabilir. Ev ve aile hayatında ise işler biraz daha karmaşık olabilir. Oğlak düzeni, planı ve gelenekleri severken, Koç anlık ve spontane kararlar almayı tercih eder. Oğlak, ev yaşamında istikrar arar. Koç ise macerayı. Bu durumda ortak alanlarda uyum sağlamak zor olabilir. Ancak bu farklılıkları kabul edip birbirlerinin alışkanlıklarına saygı gösterirlerse mutlu bir ev hayatı mümkün olabilir. Çocuk yetiştirme konusunda da farklı yaklaşımlar olabilir.
Oğlak, disiplinli ve geleneksel bir tarz benimserken, Koç daha özgürlükçü olabilir. Bu farklılıklar sağlıklı iletişimle avantaja dönüştürülebilir. Ve eğer ayrılık kaçınılmaz olursa, Oğlak ayrılığı soğukkanlı ve mantıklı bir şekilde karşılayabilirken, Koç daha duygusal ve tepkisel olabilir. Koç hemen yeni maceralara atılmak isteyebilir, Oğlak ise kendine daha fazla zaman tanıyabilir. Ancak her iki burç da ilişkiye emek verdiyse, barışma şansı her zaman vardır. Yeter ki duygular dürüstçe ifade edilsin. Son olarak bu ilişki olur mu? Elbette olur. Ama kolay olmayabilir. En güçlü noktaları birbirlerinden öğrenebilecekleri şeylerdir. Koç, Oğlak'tan sabrı ve disiplini öğrenebilirken, Oğlak, Koç'un spontane enerjisini hayatına katabilir. Riskli noktalar ise iletişim eksikliği ve kıskançlık krizleri olabilir. Bu yüzden bu ilişkide en önemli tavsiye açık iletişim ve karşılıklı anlayış. Ve unutmayın, ilişkinizde tehlike çanları çalıyorsa ilk işaretleri gözden kaçırmayın. İletişim kopuklukları, kıskançlık krizleri ya da kontrol mekanizmaları. Tüm bunlar ilişkinizi zora sokabilir. Ancak açık ve dürüst bir iletişimle bu zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Eğer bu ilişkiyi kurtarmak istiyorsanız astrolojik taktikler devreye girebilir. Partnerinizi anlamaya çalışın, ona zaman verin ve sabırlı olun. Birlikte yeni deneyimler yaşamak ve ortak hedefler belirlemek ilişkinizi güçlendirecektir. Sevgili izleyiciler, bu video ilginizi çektiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.